Merhaba arkadaşlar. Köşe Bilgi Yayınları'nın 3. denemesinde matematik dersine ait soruları şimdi birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir Luna Park'taki 3 oyun makinesine para atıldığında makinalardaki kıskaç haznedeki kırmızı, beyaz ve siyah renkli aynı özellikteki toplardan birini rastgele seçmekte ve oyuncuya verilmek üzere bir yuvaya atmaktadır. Makinalarımızı şekilde görüyorsunuz. Bu Luna Park'a gelen Müzeyyen kırmızı makinede 10, mavi makinede 8, yeşil makinede 12 top kaldığını gözlemliyor. Müzeyyen makinelerin herhangi birinde siyah top alma şansını artırmak için bir liste yapmış ve bu listede makinelerin topun siyah gelme olasılığına göre küçükten büyüğe doğru sıralamıştır diyor. Evet. Siyah gelme olasılığına göre küçükten büyüğe doğru sıralayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık daha ekranımızı düzeltiyorum. Şimdi burada kırmızı makinamızda 10 tane top olduğunu söylemişti bize. Biz bu 10 topun 3 tanesinin siyah olduğunu görüyoruz. Yani 10 topun içinden 3 tanesini seçmek 3 bölü 10. Mavi makinamızda 8 tane top var. Ve bunların 1, 2, 3, 4 tanesi siyah. Yeşil makinamızda 12 tane top var. Ve bu 12 topun 1, 2, 3, 4 tanesi siyah arkadaşlar. Şimdi baktığımızda 3 bölü 10, 4 bölü 8 ve 4 bölü 12 kesirlerini karşılaştırmamız gerekiyor. Ben direkt baktığımda hani pay eşitleyelim, payda eşitleyelim hesabını hemen girmeden 4 bölü 8'in yarıma eşit olduğunu, dolayısıyla diğer şıklarımızdakilerin de yarımdan az olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bunların içindeki en büyüğü mavidir diyebiliriz. En büyüğü mavidir dediğimizde, yani M en büyüktür dediğimizde şu iki şıkkı zaten eliyorum. Direkt bu ikisinin de en büyük M olduğu için ben kırmızı ve yeşili karşılaştırdığımda olayı çözüyorum. Kırmızı ve yeşili karşılaştırmak için ister paydalarını eşitleyin, ister paylarını eşitleyin. 10 ve 12 sayıları 60'da eşitleneceği için burayı 6 ile genişletirim. 6 ile genişlettiğimde 18 bölü 60. Burayı 5 ile genişletirim. 20 bölü 60. 18 bölü 60 mı daha büyük? 20 bölü 60 mı? Tabii ki 20 bölü 60 daha büyük olacağı için yeşil makina M'den sonra gelen büyük olması lazım ve en küçüğüne de K kalıyor. Dolayısıyla kırmızı, yeşil ve mavi sıralaması, yani A seçeneği doğrudur diyoruz.